Sosyal medya fenomeni Merve Taşkın Amsterdam'da biliyorsunuz porno müzesinde mi ne fotoğraflar çekilmişti ya da Red Light Street'te mi ne? beş ay hapis cezasına çarptırılmış. Instagram'a fotoğraf koydu diye. Ya böyle bir saçmalık olabilir mi? Size ne kızın hayatından, delirdiniz mi ya? Fotoğraflar nerede ayrıca? <laughs> Ya ne kadar üzücü ya. Çok üzüldük. Link var. Ben şey çok düşündüm bu e, diğer platform teklifinde.
Çok duygusal bakıyorum. Hı.
Dedim ki bir portal açılsın. İki gelecekten Eren Aktan gelsin.
How I Met Your Mother'daki gibi.
Ha anlatsınlar bana.
O gece gittin mi gitmedin.
Ha, ya, oldu mu oğlum yani nasıl olacak falan.
Çok güzel.
Çok merak ediyorum ileride.
Tamam, hazırlan da beraber çıkarız.
Oğlum bunu nasıl başardın? Bu mümkün mü ya? Arkadaşlar şuna bakın, bu bu kadar bacak nasıl açılabilir?
That's quite big.
<laughs>
İdeal meme anlatmak istiyorum ben birazcık.
Buyur.
Arkadaşlar benim için önemli olan yumuşaklığı. Ben yumuşak meme seviyorum. Bazılarına göre sert meme, bazıları sert meme sever. Benim için önemli olan şeylerden birisi.
Balon meme dediğimiz. Bakın ben getireyim. Hemen içeride <laughs> meme var.
Ben arkadaşlar şu şunu yaptığınızda parmaklarınızın arasına girer ya et.
Çok patlatma sonra. Tamam. Tamam, hayır.
Ben onu istiyorum. Onu seviyorum ben.
Şimdi biraz da hayır, biraz benim memelerimden bahsedeyim. Benim sevdiğim meme karşıya bakar bir kere. Yer çekimine asla karşı şey yapmaz. Hayır, memelerle oynamam.
Şimdi arkadaşlar meme ucuna bir masaj yapmanız gerekiyor. Bak küçük dil darbeleriyle meme ucunu iyice sertleştirmeniz gerekiyor. Bunu öğretmemiz lazım oğlum çocuklara bu arada.
Büyük.
Yani düşünsene. Bekle geliyorum arkadaşlar. Yani böyle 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 memem var.
Biraz profilden ver memeyi.
Düşün. Bak böyle memem var arkadaşlar. Dur.
<laughs> What the fuck ya? Yani kaç sabah adımı yazarsın üzerine. Vallahi hepiniz yani bir üç beş kişinin adı sığar. Çok güzel bir şakaydı her zamanki gibi. Anasını satayım. Uzaylılar var diye video yapıyorum. Adam diyor ki abi kırk ikinci dakikada uzaylıların penisinin otuz sekiz santim olduğunu söylemişsin. otuz altı santimde senin Allah belanı versin. Adam diyor ki kırmızı öptü beni diyor. Bak ne biçim yorumlar. Siz niye bana böyle yorumlar yapmıyorsunuz hiç?
Kırılabilir.
Söyle.
Ha söyle.
Her karanlığın içinde o karanlığı aydınlatacak bir ışık da vardır arkadaşlar. Karanlıktan rahatsızsanız ışığınızı açın amına koyayım yani.
Wow.
Kardeşim hırsızlar koşuyorsa biz en azından yürüyelim be kardeşim.